Bizim ödenen primler aslında fonda dursaydı, hani ne bileyim emeklilik fonları var dünyada, bir sürü Norveç fonu var, Amerika var, her yerde var.
Tabii, tabii, tabii. Yok, bizde öyle bir şey yok ama. Yok.
Bizim S G K'nın bir emeklilik fonu doğru düz yönetilse, benim otuz sene, senin otuz sene ödediğin primler zaten bir şekilde yönetilse, şu an biz bütçede aman da kaynak ayrılması zorunda kalmayız.
Evet. Yok.
O ödenen primler yendi, o zaman bitti, harcandı onlar.
Biz sadece yok. Ya tabii tabii. Biz zaten sadece tabii
Şimdi de bütçede ek ayır diyorsun ama benim primimi ben peşin ödedim.
ya yani şöyle söyleyeyim.
Sen niye bana o zaman vermiyorsun?
Bunun bir denge içinde yapılması yok yok bunun bir denge içinde yapılması, bu portföyün bir kısmının tıpkı bireysel emeklilik gibi fonlarda yönetilip bir kısmının da aktif pasif ödemesi şeklinde yapılması gerekiyordu.
Gerçekten çok büyük adaletsizlik. Evet, aynen.
Ama biz hani e, genelde işte aktif çalışanların primlerini e, pasif olan emeklilere ödedik ve böyle geçti.
Ee, böyle geçti.
Şimdi ne oldu ama aradan geçen yıllarda işte bir sürü kriz oldu.
Hata.
iki bin bir krizi, iki bin sekiz krizi, iki bin yirmide yaşadıklarımız falan.
Doğru.
Bütün bunlar aslında e, bu aktiflerin primlerini pul etti. Pul edince de emekli maaşı pul oldu. Yani emekli maaşı bugün iki bin senesinde emekli maaşı adamla e, bugün alan arasında daha kadar fark var. O gönlüne göre yedi içti, belki gezdi demeyeceğim, abartmayayım, hiç gezmedi Türk emeklisi. Ama o en azından bir yere birikim yapabildi, bir ev alabildi, belki bir araba alabildi. Ama şimdi emekli olan hiçbir şey yapamıyor.
Yok.
Anca ne yapar biliyor musun? Bir tatile gider ailece belki, o da bir hafta gider, dokuzuncu, sekizinci gün yok.
Bitti.
Şimdi dolayısıyla bunu bir tarafa koyduğumuz zaman biz çok şey kaybettik. Şimdi bu bahsettiğin şeylerle ilgili de ben hep şunu söylüyorum. Bizim bütçe konusunda zaten bazı yatırımları erteleyebilirdik. Biz bunu iki yıldır yaşıyoruz. İki, iki buçuk yıldır biz şunu söyledik. Ya bu insanların gelirleri eridi. Burada daha fazla borçlanmasın hazine. Ama biz bazı yatırımları, bazı kamu, yani örneğin bina yatırımları vardı değil mi? Mesela bunları daha sonra öteleyebiliriz.
Evet. Tabii.
Çünkü niye? Hani insanların ömrü geçiyor.
Acil değil ki o binayı.
Evet, acil değil.
Ne yapayım yani?
Belki daha sonra e, imkan olunca yapılsın diye. Ama ertelenmedi onlar hiçbiri.
Ertelenebilen hani biz de şimdi...
Her şey yapılmaya devam ediliyor.
Şimdi sen de benim de bütçe yönetiyorsun, sen de aile bütçeni yönetiyorsun, ben de aile bütçemi yönetiyorum.
Evet. Ya bazı şeyleri alamıyorsak erteliyoruz.
Bazı şeyleri alamazsan erteliyorsun.
Tabii ki.
Aciliyeti yoksa mesela tost makinesinin aciliyeti yoktur. Gidip tost makinesi alıp da e, et almıyorsan o absürtlükle eşdeğerdir. Şimdi biz bazı şeyleri maalesef ön, ön, e, öne alamıyoruz herhalde. Şimdi şu hesabı yapıyor deniyor. on altı milyon emekliye bin T L fazla ödemenin bütçeye yıllık iki yüz on iki milyar T L yük getirdiği şeklinde bir şey var. Ee, söyle adını. Ee, yazıda, yazıda. Bu Ahmet'in yazısı herhalde değil mi? Evet. Şimdi memur emeklileri ise memurlar gibi refah payı ödenmesi ise toplu sözleşme görüşmelerinden kaynaklandığı dikkat çekiliyor.
Yok, Bülent'in yazısını.
Onun da farkındayız toplu sözleşme.
Ya o zaman kimseye para vermesinler, bütçe artmasın. Yani böyle saçma şey olur mu?
Yani değil mi? Ne güzel.
Herhalde yani bin lira artınca on altı milyon emekli var.
Harcama Yavuzcuğum, para para harcama.
Peki hani üstüne de böyle olacak. Böyle şey olur mu?
Bak para biriktirirsin Yavuz.
Böyle hesap mı olur? Yani <laughs> hayır, hayır şunu söylemek istiyorum.
Yemeyeceksin, peynir almayacaksın, et ve zeytin almayacaksın.
Yani bunu bu hesabı geçen hafta tartıştık bu konuda seninle.
Evet.
E Y T Yaparken bu hesabı mı yaptık biz?
Açma o konuyu, açma o konuyu.
Hayır, biz o hesabı mı yaptık? Şimdi ne dedik?
Hayır.
E Y T yapılırken ne demiştik biz? O zaman da dedik ki kademeli olsun bu. Bu şekilde olmasın. Bunu kademeli yaparsak biz yıllara yediririz dedik bu maliyeti. Biz ama seçim var diye paldır küldür çıkardık. Ortada şimdi de oturmuşuz şeyi tartışıyoruz. Şimdi iki bin ile iki bin sekiz arası, sonra iki bin sekiz ile iki bin yirmi üç arası falan diye gidecek.
Ya sorma ya.
Şimdi bu işi, bu işi gerçekten ciddiye alalım.
Şimdi şöyle bir
Yani iki bin sekiz niye ki? Yani iki bin sekizden sonra giren de hangi tarihte tam anlamıyla kademeli olarak emek bugünkü şartlarla adil şekilde olacağını öğrensin. Yani bu sefer ne olacak biliyor musun? İki sene sonra iki bin sekizleri konuşacağız.
artı olarak kademeli emeklilik. Şimdi kademeli emeklilik meselesi geçen hafta böyle bir, bir dillendirilmeye başlandı. Biz Eylül'de konuşmaya başlamıştık.
Yani
Bunun olma olasılığı ne? Nasıl yapacaklar bunu? Genel bir düzenleme şart değil mi? Ee, kademeli emeklilik meselesini bir sonraki günlerde mi konuşurlar? Nedir şimdi?
yani ben bu yıla yetişebileceğini sanmadığım bir şey, e, konu.
Sen bir konu. Evet.
Yani e, eğer böyle şöyle hani ben yerel seçimlere yetiştireyim falan diye bir derdi olmazsa kimsenin, e, ben sanmıyorum öyle olacağını da.
Nasıl yapacaklar sana göre?
E, ama bu yıl içerisinde bunun makul bir şekilde oturup tartışılması gerekiyor. Bu reform gerektiren bir şey. Neden reform?
İşte reform gerektiriyor.
Çünkü siz artık daha dinamik şöyle şu an konuşulan masada konuşulanları ben ya da işte basına yansıyan e, maddeleri gördüğümde ne kadar doğru olduğunu bilemem.
Nasıl bir reform peki Yavuz?
Yani bugün bazı basın yayın kurumları detay yazmışlar. Örneğin diyorlar ki işte iki bin ile iki bin sekiz arasında giren kişiler erkekse kırk beş, işte kadınsa kırk dört yaşında e, eğer prim gün şartını doldurduysa emekli olabilir diye, ki şu an biliyorsun elli beş o, o, o yaşta girenler elli beş altmış yaş arasında emekli oluyorlardı. Daha sonra girenler de altmış beş yaşına kadar gitti.
E Y T sonrası çıkan hadiseden kaynaklı diyorsun bunu sen.
Ha, bu evet yani evet.
Ama o zaman da yine erken emekliye giriyor iş yaparlarsa.
Şimdi e, prim gününü doldurmuş oluyor aslında. Doldurmuşsa girebilecek burada. Yani prim şartını hallettiyse yaşı öne çekmiş oluyor burada aslında yine.
Yine sıkıntılı bir süreç olmaz mı sence?
Yani yine yani tabii kırk beşe indirmiş oluyorsunuz yaşı mesela burada.
Evet.
Şimdi burada ama heh, bak gelecek.
Sonra senin dediğine gelmez mi?
Ondan sonra diyecek ki iki bin sekizden yani bundan beş sene sonra ya benim de hakkım yendi diyecek.
İşte ondan bahsediyorum sana.
Yani o adam kırk beş yaşında emekli oldu, ben niye altmış beş yaşında emekli olamayacak?
Evet, tam ondan bahsediyorum.
Şimdi dolayısıyla bu kademe böyle olmaz. Aslında bununla ilgili uğraşan e, yani dernekler vesaire bunlar kademelendirmeleri böyle yapmışlar, örnek kademelendirmeler, ama öyle o da öyle de olmaz o. Oturacaksınız her seneyi prim gününe göre biraz zorlaşacak belki iş ama adil olması için söylüyorum bunu. Her sene her yaşın emeklilik yaşı farklı olacak. E, bu e, yani böyle erkekler altmış beş diye değil, uzun bir döneme yayılacak. Sonra denecek ki e, geniş bir döneme yaymanız lazım bunu.
Geniş, geniş bir dönem açılacak, reform olacak.
Ha, reform da şu, bu kaynakların yönetilmesiyle alakalı reform olacak.
Prim.
Yani primlerin nasıl yönetildiğiyle alakalı bir reform gerekiyor.
Bizim öyle bir fonumuz var mı şu an?
Şimdi biz reform deyince aklımıza şu geliyor. İşveren payı düşsün, işte şey düşsün.
Yok, onu demiyoruz.
Bir anda böyle aslında emekliliğe konu olacak E, primlerde şey, azalmalar akla geliyor.
Biz, biz ikimizin konuştuğu reform o değil.
Ha. Ha, bu değil. Bizim burada bu işin yönetimi, portföy yönetimi e, yapılması lazım bir kısmına.
Hayır değil. Evet.
Hatta biliyorsun aslında zorunlu bireysel emeklilik var biliyorsun.
Evet.
Belli bir yaşta, kırk beş yaşına kadar yanılmıyorsam.
Evet.
Mesela onu da bu e, planın içerisine katarak bunu e, evet yani bu şekilde yapmanız lazım.
Eşit sokabilirsin. Ha, olabilir.
İnsanlar sonuçta öyle ya da böyle yani e, daha doyurucu bir emeklilik maaşı alabilmeleri gerekiyor ki e, belirli bir yaşta yani iş hayatına işte daha belki part time, belki yavaş gidebilsinler. Öbür türlü ne oluyor? Yani bunu geçmişte yapıyorduk biz. Öbür türlü ne oluyor? Herkes belki hayat boyu dediğimiz o lifetime'ında çalışıyor.
Evet.